Merhabalar sevgili Koç burçları. Bu videomuzda yirmi iki yirmi sekiz Ağustos tarihini burcunuza göre değerlendireceğiz. Hemen önce bir yeni aydan bahsetmek istiyorum. Yani yeni ay acaba sizi nasıl etkiliyor? Şimdi yeni ay sizin altıncı evinizde gerçekleşecek. Başak Burcu'nda bir yeni ay. Aynı zamanda beş ve on birinci evlerinizde beş, on bir, iki, sekiz aksı, yani biraz daha finansal aks, biraz daha e, özellikle iki sekiz aksı ameliyat, krizler, beş on bir aksı sosyal çevre, sosyal arkadaşlıklar, flört, aşk, hobiler, ilgi alanları, çocuklarınızla alakalı konular eğer varsa bu konularda da biraz böyle bir aktiflik var. Çünkü orada Satürn, Venüs karşıt, Uranüs T kare. Dolayısıyla yeni ay size iş hayatı, rutin hayat, düzen konusunda bir yenilik getiriyor, yeni bir başlangıç getiriyor. Ama bunu getirirken finansal konularda daha dikkatli olmanız gerekiyor. Masraflar artabilir, ani beklenmedik harcamalar ya da ani beklenmedik böyle kayıplar ya da bir takım engeller, zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Parasal konulara dikkat etmeniz gereken bir yeni ay aslında sizin için. Bazılarınız burada sağlıkla ilgili kararlar alabilir. Diyelim ki bir ameliyat gündemi var, işte uzun zamandır bununla ilgili karar almak istiyorsunuz. Bununla ilgili bir gelişme yaşayabilir ve bir ameliyat kararı ya da bir sağlıkla ilgili bir karar almaya doğru gidebilirsiniz. Diyettir, spordur, fiziksel egzersizdir gibi konularda yine kararlar almak isteyebilirsiniz. İşsizseniz bir işe girmek ya da işte iş yerinizde yeni düzenlemelerin olması ya da tatil vardır, tatil biter, işe başlamak gibi konular ön planda olacak. Bu hafta itibariyle sizin e, yoğun temponuz artıyor rutin hayatınızda. E, Bir yandan bu yeni ayda Merkür'ün de Terazi burcuna geçmesi yedinci evinize. Demek ki sosyal iletişimin de arttığı bir haftadasınız. E, Ondan sonra belki ortaklı kararlar, işte dava süreçleriniz var, belki bununla ilgili görüşeceğiniz, konuşacağınız insanlar var ya da iş dolayısıyla görüşüp konuşacağınız insanlar olabilir. Ya da bazılarınız burada ilişkilerle ilgili kararlar almak isteyebilir. İşte evlisinizdir, ondan sonra eşinizle ilgili kararlar. Evli değilsinizdir, işte aşk hayatınızda partnerinizle ilgili kararlar ya da hayatınızda yeni birisi girer, onunla ilgili kararlar. Yani ilişkilerin de ön planda olduğunu söyleyebilirim. Aileyle alakalı konularda dikkatli olmanız gerekiyor. Çatışmalardan uzak kalın. Ailenizde bir takım sağlık problemleri birazcık can sıkıcı olabilir. Böyle haberler, gelişmeler yaşayabilirsiniz. Aile içerisinde sürtüşme, entrika, işte kavga, gürültü gibi konular biraz yara verebilir ya da siz yara verebilirsiniz. Biraz da bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, onun dışında dedim, paraya dikkat demiştim. Bir de bakın arkadaşlar, iş, trafik, ev hiç fark etmez. Böyle aceleci olmayın, dürtüsel olmayın. E, acelecilikten gelen sorunlar, kazalara karşı açık olmak. Dolayısıyla lütfen dikkatli olun. Aynı zamanda rutin hayatınızda yakın çevreyle, kardeşlerle, komşularla, iş arkadaşlarınızla aranızdaki iletişime dikkat edin. Çünkü bir çatışma, bir uyumsuzluk, bir kavga gürültü hali söz konusu olabilir olumsuz anlamda. Bu konuda uyarılarımı yapayım. Trafikte hız yapmayın, riskli yolculuklardan kaçının. Ondan sonra dikkatli olun. Tamam mı? Yani bu konulara karşı dikkatli olun. Onun dışında dediğim gibi Sizin böyle bir e, trafiğiniz artıyor, iletişim trafiğiniz. Böyle bir yoğunluğunuz artıyor. Yeni insanlarla tanışmak, işte insanlarla bir arada olmak, onunla görüştüm, şundan haber geldi, şöyle oldu, böyle oldu gibi konular artıyor sizin bu hafta itibariyle. Çünkü bir şeylere başlıyorsunuz rutin hayatınızla ilgili. Bu Başak yeni ayı size e, bunu getirecek. Dediğim gibi aile ya da işte ev sahipleri, evde çıkan pro-, pro-, problemler, <laughs> bunlara karşı temkin. Yeni ay böyleydi. Peki e, birazcık haftayı gün gün değerlendirelim. yirmi üç Ağustos'ta bir açı keskinleşiyor. Merkür-Plüton üçgeni yirmi üç Ağustos itibariyle Güneş de Başak Burcu'na geçiyor. Şimdi bu Merkür-Plüton üçgeni sizin altıncı eviniz ile onuncu eviniz arasında. Demek ki siz haftaya salı günü, yani pazartesi günü bu açının etkisi başlar. Nasıl başlıyorsunuz? Rutin iş hayatınızla ilgili bir güç. Güçlü insanların desteğini almak, güçlü kararlar almak, güçlü başlangıçlar ya da böyle e, diyelim ki işte size hizmet etmeyen, size uygun olmayan iş yerinde bazı şeyler var. Hep içinize attınız. İşte bununla ilgili artık kökten bir karar almaya doğru gidebilirsiniz. İşte ben bunu artık kabul etmiyorum ya da artık işimde şu güçlü adımı atmak istiyorum gibi gibi kararlara başlayabilirsiniz hafta başlangıcında. yirmi dört Ağustos'ta Venüs-Şiron üçgeni var. E, bu da aşk konularında, çocuklarla alakalı, çocuklarınız varsa e, bu konularda bir şifalanma, işte kırgınlık, küskünlük varsa aranızda bunların telafi edilmesi. E, ondan sonra sizin biraz daha kendinize verdiğiniz değerle ilgili, işte kendi hobileriniz, yaratıcılığınızla alakalı geçmişten günümüze gelen şeyleri fark ederek şifalandırma e, durumunuz söz konusu olabilir. Bunu değerlendirebilirsiniz. yirmi beş Ağustos'a dikkat. Venüs'ün düğümlere bir tek araç kalıbı var. Paraya dikkat. Aşk ve ilişkiye dikkat. Lütfen bence burada tavsiye vereyim e, astrolojik olarak. E, ciddi böyle yatırım kararları, ciddi harcama kararlarından kaçının ya da ilişkinizde böyle çok e, ciddi yine e, mesela kararlardan kaçınabilirsiniz. Çünkü pişman ol-, olabileceğiniz durumlar söz konusu olabilir sonrasında. Yani böyle nasıl diyeyim, hani ay işte ben bu kişiden ayrılayım mesela, örnek veriyorum. Aslında hiç ciddi bir sorun, iyice düşünülmemiş bir karar. E, pişman olabilirsiniz. Ya da işte aman ne olacak ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya, şu istediğim pahalı şeyi alayım, ona harcayayım, ne olacak ki, pişman olabilirsiniz. Bunlara dikkat demek istiyorum. Harcamalar, masraflar artabilir. yirmi altı Ağustos itibariyle Merkür Terazi burcuna geçiyor. Şimdi bu yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Ağustos'ta zaten yeni aydaki açılar, yani yeni ayın etkisi altındayız zaten. Yeni ay yirmi yedi Ağustos'ta. Bu açılardan bahsettim. Bu haftaki yorumlarım böyle olsun sizin için. Bir sonraki haftaki yorumlarımda görüşmek üzere, sevgiler.